Bugünkü dersimizin konusu le verbe avoir au présent. Okuyalım. J'ai, tu as, il, elle, on a. Nous avons, vous avez, ils veya elles ont. Avoir, sahip olmak anlamına gelir. Şimdiki geniş zaman içinde olumlu bir cümle kurmayı öğrenelim. Nasıl kurulur? Verbe avoir ile. Ee, nasıl cümle kurulur? Önce sujet gelir. Sujenin ardından verbe avoir, ardından complément. Yani özne, sonra fi, fiil, avoir fiili, sonra da tümleç. İnceleyelim. J'ai une belle voiture. Benim güzel bir arabam var. Tu as une belle voiture. Senin güzel bir araban var. Il a une belle voiture veya elle a une belle voiture. Nous avons une belle voiture. Vous avez une belle voiture. Ils ont une belle voiture veya elles ont une belle voiture. Burada fark ettiğimize göre verbe avoir'dan sonra gelen complément yani tümleç e, fiil ile pardon özne ile hemfikir değildir. Bağımsız. Verbe être gibi değil. Verbe être'ın ardından sıfat özne ile hemfikirdir. Fakat verbe avoir'da verbe avoir olunca yani fiil avoir olunca ta, e, avoir fiilini takip eden sıfat yani tümleç özne ile hemfikir değildir. Özne ile hemfikir değildir. Özne eril, dişil, tekil, çoğul, cinsiyeti ve sayısına göre yani ne olursa olsun e, avoir fiilini takip eden kelime veya sıfat, tümleç ne olursa olsun o özne ile hemfikir değildir.